A, B ve C birbirinden farklı rakamlardır. 3A eksi 2B artı 4C ifadesinin alabileceği en büyük değer, alabileceği en küçük değerden kaç fazladır? Şimdi bu ifadenin alabileceği en büyük değeri bulalım öncelikle. Benim size bir tavsiyem şu. Yazarken bunları bakın tekrardan. 3A artı 4C eksi 2B. Ne yaptım? Sol tarafta pozitifleri bir arada tuttum. Negatifleri sağ tarafa aldım. Bu kolaylık olabilir sizler için. Maksimum. Şimdi minimum değeri de yazalım. Yine aynı şekilde minimum içinde yine 3A artı 4C eksi 2B. Değil mi? Bu şekilde yazdık. Şimdi gelelim çözüme. Alabileceği en büyük değer birbirinden farklı rakamlar dediği zaman maksimumda kullanmam gereken rakamlar. Ne yapmam lazım? Benim maksimum için 3A değerini büyük, 4C değerini büyük, 2B değerini ise en küçük olmasını sağlamam lazım. Onun için ne yapacağım? A ve C'ye yüksek değerler vereceğim. 9 ve 8'i kullanacağım. Rakam olarak en yüksek değerler onlar. Şimdi 9'u hangisine vereyim? A'ya mı C'ye mi? C'nin olduğu yere vereceğim. Neden? Çünkü kat sayısı daha büyük. O zaman getirdim buraya 9'u yazdım. A'ya ne vereceğim? 8. Peki B'ye ne vereceğim? Ben küçük olmasını istiyorsam 0 vermem lazım değil mi? En küçük 0 çünkü. Hemen getirip yazıyorum. 3 çarpı 8 artı 4 çarpı 9 eksi 2 çarpı 0. Ne yapar o da? 32 artı 32 olur mu hiç? Olmaz değil mi? Hemen şöyle bir silelim şunu. 3 kere 8 24 artı 4 kere 9 36 eksi 0. Topladığımız zaman burası 60. Maksimum değeri demek ki buranın 60'mış. Peki minimum değerine bakalım. Minimum değer için ne olması lazım arkadaşlar? Bunların en küçük olması lazım. Doğru mu? Şuradaki 2B değerinin büyük olması lazım. Eksi önüne geldiği için ne yapacaktır? Daha da sayımızı küçük hale getirecektir. Peki ben buranın düşük olmasını istiyorsam ne yapmam lazım? Bunlara küçük değerler vereceğim. Doğru mu? Hangisini hangisine vereyim? En küçük değerler ne? 0 ile 1 rakam olarak. O zaman ben C'ye 0 veriyorum. A'ya 1 veriyorum. Hocam A'ya 0 verseydik. Bakın A'ya 0 verdiğiniz zaman ne oluyor? 3 kere 0 0. 4 kere 1 4 yapıyor. Bakın daha büyük bir değer oldu. Toplamları 4 oldu. Ama bu halde 3 kere 1 3. Burası 0 yaptı. Toplamları ne yapıyor? 3 yapıyor. Anlatabildim mi? Biz minimumla uğraşıyoruz. Peki B'ye hangi değeri vereceğim? En yüksek rakam olan 9'u vereceğim. Hemen geldim. 3 çarpı 1 artı 4 çarpı 0 eksi 2 çarpı 19. Hemen burası nedir? 3 artı 0 eksi 18. Çıkardığım zaman ne yaptı? Eksi 15. Şimdi yapılan hatalardan biri de şu. En büyük değer en küçük değerden kaç fazladır diyor ya. Arkadaşlarımızın çoğu 60'ı buldu. Burada eksi 15, 60 eksi 15 hocam 45 fazladır. Hayır. Şimdi En büyük değerden en küçük değeri çıkarmanız lazım. Arasındaki farkı soruyor. Kaç fazladır deyince çıkarmanız lazım değil mi? Ben size desem ki arkadaşlar 8 sayısı 3 sayısından kaç fazladır? Siz hemen hocam 8 eksi 3 5 demeniz lazım. Çıkarıyoruz yani fazla bulmak için. Hemen geliyorum maksimum yere 60 yazdım. Eksi eksi 15. Buraya dikkat edin. Eksi ile eksi birbirini ne yaptı? Artı yaptı. 60 artı 15 o da eşittir 75 diyoruz. Buraya dikkat edin lütfen. Şu özellikle buraya kadar gelip 45 işaretleyen çok fazla kişi var. Bu hatalara düşmeyelim.